55 milyon dolar. 55 milyon dolara ne alabilirsiniz? Şu an en çok ihtiyacımız olan yangın söndürme uçağından alabiliriz. Hem de 5 tane. Bunu bu ülke nereye harcadı? Her gün nereye harcadıkları malum ama ben bir yere harcadıklarını biliyorum. Bizim bir kere geldiğimize pişman olduğumuz bu dünyaya iki kere gelen birisi var arkadaşlar. Pişmanlığının double olması gerekiyor ama şu anki yaşadığı hayatla pişmanlık falan yaşadığını zannetmiyorum. Alper Gezer Avcı. Bu adamı astronot olarak 55 milyon dolar harcayıp uzaya gönderdiler. Ormanlar bu şekilde cayır cayır yanarken 55 milyon dolar verip turistik bir şekilde uzaya gönderip getirdikleri bu adamın memlekete şu andaki faydasını birisi bana söylesin. Anasını satayım ya. Milletten vergi böyle hapur hapur böyle ümüğünü sıkarak alıyorlar. Millete harcamaya gelince hiç ortalıklarda yoklar. Allah belanızı versin.